Doğu Akdeniz bölgesinde yer alan Kahramanmaraş, sıcakkanlı insanların sizi karşıladığı sıcak mı sıcak bir şehir.
Dünyada ve Türkiye'de tek istiklal madalyası olan Kahramanmaraşlı, Dünya ve Türkiye Bıyık Kralı Mevlüt Doğan Gazete televizyonda gördüğünüz benim. Sizin nereli olduğunuzu bilmiyorum. Kahramanmaraş'ımıza ziyaretimize hoş geldiniz de ben saygılar, sevgiler sunarım.
Maraş'ta ünü yurt dışına ulaşmış bakır işçiliği yapılıyor. Buradaki bakır işçiliğinde devasa kazanlar ustaların elinde şekil alıyor. Kazanlar daha çok mutfak ve yemek işlerinde kullanılıyor. Kahramanmaraş'ın Bakırcılar Çarşısı'na ritim çarşısı demek daha doğru olur herhalde. Her tür ritim var burada. Ellerinde çekiçleriyle ustalar ritim tutuyor. Bakırcılar Çarşısı, müzikli çarşı. Bakırcılar Çarşısı ritmik.
Her telden çalıyor ustalar. Babadan yadigar bakır işleri yapılırken ellerinin hatta ayaklarının hüneriyle çalışıyor ustalar. Ellerde tokmaklar, ayaklar kazanı çeviriyor. Gözler işlere aşina, sevdalı bakıyor. Ya bu ritim?
Meslek babamın mesleği. Babamdan öğrendim. Zamanın en iyi işiydi. Kazan yapıyoruz. Büyüğünü küçüğünü yaparız. Zaten belli bir süresi var. Bu 3 ay 4 ay içinde satılırsa satılır. Ondan sonra bir yıl bekler yani.
Adım Sedat Büyükçiftlikçi, 1972 doğumluyum. Bu mesleğe baba mesleği olaraktan başladım. Bir padişahın oğlundan tahtı devraldığı gibi ben de bu mesleğe devralmış bulunuyorum. Ama şu günkü ortama bakılaraktan mesleğimizi yaşatmaya çalışıyoruz.
Bunda buğday kaynatırlar. Maraş'ın kendine has tarhana yaparlar. Tamam, onun için kullanırlar. Başka bir şey için kullanmazlar. Fiyatı şu anda çok büyük zam geldi. Tahmin edeyim 5-600 milyon olur yani bir tanesi. Aslında pek para kazanılmıyor yani. Görünüm olarak belki fiyatı yüksek de pek aldığımız fabrikaya seviniyor. Hepsi o bakırını.
Eskiden bakır kazanlarla evlerde, bu her evde bir bulgur kaynardı, bir tarhana kaynardı. Aşağı yukarı şehrin halkının bağısı bahçesi olurdu. Pekmez için kullanırlardı. Artı aşiretler, reisleri tarlada işçi çalıştırırlar. İşçi yemeklerinde kullanırlardı. Yani günümüzde çelik kurum çıkınca yani bizim meslek biraz geriye vurmuş oldu.
Babamın zamanında çok iyiydi. Zaten yoksa gelmezdim. Sene 95'ten sonra yavaş yavaş ölmeye başladı. Zaten 4-5 tane kaldı yapan. 38 yıldır bu işi yapıyorum. İşte vücut alıştı, bunu ister zaten. Çalışmadığım zaman vücudum ister. Her sanatın bir şekli var, bizimki de vurmalı. Başka bunu vurmak kolay değil yani. 38 senemi verdim. Öyle alelade biri gelip yapamaz bunu. Her şeyin bir ustalığı var.
Maraş'ta tarhana, bulgur, pekmez pişirilen bu büyük boy kazanlara mesere kazanı deniyor. Boy boy kazan var. Hepsinin işlevi farklı. Kazan yapmak zor da kalayı da zor koca kazanların. Kalaycının en ustasından bir kalaycı olması gerekiyor. Herkes kalayını tutturamaz kazanın.